Boşluk, insanın içine bakınca ürperten o sessiz karanlık, hiçbir şeyin olmadığı bir yer değil aslında. Tam tersine her şeyin anlamını kaybettiği bir alan. Neden bu kadar korkuyoruz hiçlikten? Belki de evrende koskoca bir hiç olduğumuzu içten içe biliyoruz. Bir toz zerresi kadar küçük, bir an kadar kısa, bir nefes kadar kırılgan ama yine de önemsemek istiyoruz kendimizi. Bu kırılgan varoluşa bir anlam yüklüyoruz. Sonra o anlamın da ne kadar geçici olduğunu fark edince işte o zaman boşluk gözlerimizi üzerine dikiyor. Hiçlik korkusu aslında kendi sonluluğumuzla yüzleşmemiz. Varlığımızın büyük bir sessizliğin içinde yankılanan minik bir titreşimden ibaret olduğunu kabullenmek. Ve çoğu insan bu gerçeğe bakacak cesareti kendinde bulamaz. O yüzden konuşuruz, oyalanırız, unuturuz, kaçırırız. Yeter ki içimizdeki o dipsiz boşluk sessizliğini duyurmasın. Ama işin tuhaf yanı şu, boşluk bizi yok etmek için değil, bizim gerçeğimiz olduğumuz için orada. Ve belki de en büyük huzur, hiçliğin de hayatın bir parçası olduğunu kabul edebilmekte gizli. Çünkü bazen insan ancak hiçliğe baktığında kendi varlığının değerini anlar.